Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir War Robot videosundayız arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan hemen savaşa geçiyorum. Birkaç gündür oyunda problemler var arkadaşlar, ufak tefek. Yaklaşık iki üç gündür oyuna galiba güncelleme yapacaklar ya da güncelleme yaparken güncellemelerde bir sıkıntı oldu galiba. Kutuları falan açarken problem oluyor. Oyunu ilk açtığın zaman açılması çok problem oluyor arkadaşlar. Çok hata veriyor. altı yedi kere böyle üst üste War Robots yazısı açık kalıyor. Oyun açılmıyor. Ufak tefek problemler var. Ama onları düzelteceklerine eminim yani onları düzeltmeleri lazım. Bu kadar sunucuda hep beraber oynadığımız bir oyunda bunların olmaması gerekir. Evet arkadaşlar, savaş başlıyor. Ravana ile başlayacağım arkadaşlar. Gideyim bölgeye alayım. Ravana'nın özelliğini bilen bilir. Space'e bastığın zaman ne sen ateş edebilirsin ne de onlar sana ateş edebilirler. Kurşunları yemezsin. Aynı zamanda Ravana'da orkanlarım takılı. Orkanlarıma da bakıyorum. Orkanlarım da idare eder. Hadi beraber dalalım. Az da olsa hasar verdik. Kaçalım. Yapacak bir şey yok. Mecbur kaçtım. Şimdi gireceğim. Şimdi gireceğim arkadaşlar oraya. Başka bir şansım kalmadı çünkü. Takım arkadaşım benzettiler ya. Benzettiler burada adamı. Evet, Falcon gayet de güzel yapmış adam. Yapacak bir şey yok. Eline emeğine sağlık, adam yapmış yani. Olsun. Problem değil. Şuradan bir avucumla doğarım ben. Yakında kim varsa bakarım. Şöyle yana doğru uçarsan mutlu olacağım. Uç artık. Uç be. Şöyle bir kill daha aldık. Artık geri gitme vaktim gelmişti benim. Yanlış yaptım ama olsun. Olsun da arkadaşlar. Kaçsana be. Kaç be. Kaç robotum. Hadi robot. Kaçtık. Ya her yerden ya.
Şu arkadaki uçunca bana vuracak. Ben de ona vurayım da. Aa, çok değişik bir şey oldu burada. O uçan bir düşsün artık aşağıya. Ben ona deli oldum. Arkadaşlar ölmüyor adamlar ya. Ciddi ciddi adamlar yapmışlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, siz, bu, siz bunu istediniz. Yapacak bir şey kalmadı bu saatten sonra. Siz bunu istediniz. Başka çıkartacak robotum yok. Siz bunu istediniz. İstedin sen bunu. Sen bunu istedin. Ben farkındayım durumun. Ha, Aojun. Tamam, sıkıntı yok. Burada dururuz. Hiç problem değil. Bir Aojun da oradan bastırıyor. Ama Doğan Kahraman bunları yemez. Hadi çıksana taşın arkasına. Çıkamadın değil mi? Bak sen çıkarsın, seni biliyorum. O çıkamaz ama. Ha, canını fullemiş. Bana kalkan açtıracak. Uyanık aklınca ben de geri doğru kaçıyorum. Ama savaşta bir yenilgi oldu arkadaşlar. Yenilgi oldu. Umarım ikinci olmuşuz. En azından ligimiz geri düşmedi arkadaşlar. üç kill bir bölge almayla ikinci olmuşuz. E, lafı fazla uzatmadan bir savaş daha yapalım o zaman. Evet arkadaşlar, yeni bir savaşa daha giriyorum hemen hızlı bir şekilde. Hadi vur şuna. Vur oğlum. Adamsın. Şimdi sıra bunda. Vur. Ya önüme geçme be. Yalvarıyorum. Şimdi sıra sende bebeğim. Şimdi sıra şu arkadakinde bebeğim diyeceğim de mermim yok ya. Mermim yok. Mermim olaydı iyiydi. İstediği kadar gizlensin. Mermim olsaydı ben onu her türlü hallederdim. Şimdi halledeceğim. Aa, space'im yok.
beş, dört, üç. Şimdi sende sıra. Gel buraya. Gel buraya. Güvenme kendine. Gel buraya. Evet arkadaşlar, yardım ediyorum. Hadi öldürün şunu. Öldürün şunu. Vurun şuna. Vurun şuna. Sağ olun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yardımlarınızdan ötürü. Çok teşekkür ederim. Şimdi senin özelliğin bitmeyecek mi uyanık? Ah be, kaçacak. Hmm, bir de şey var. Şimdi bir saniye. Aa, nasıl öldüm ben? İlginç. İlginç bir şey oldu orada. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz bu savaşı alırız. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Hiç problem değil. Evet, uçuyorum. Ah be, oraya da takılınmaz ki be. Evet, yardım, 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 yardım ediyorum dostlarıma. Evet, evet, mavi yap. Bir daha kırmızı yap kendini. Sıkıntı yok. Sen öldün dostum. Yapacak bir şeyin yok bu saatten sonra. Yani belki arada biz de gideceğiz. Ama sen öldün. Artık bir kaçabilirsek. Avucun çok canımızı yedi arkadaşlar. Evet, şimdi o Arjun'a benim uçma vaktim geldi. Sen bana ne yaptın az önce? Şimdi sen Arjun değil misin? Arjun musun? Bilmiyorum. Farkına edemedim. Ama bir şeyler oldu orada. Mermimizi bir bitirelim. Evet. Bir Arjun daha uçtu. Bana mı uçacaksın? Gel bana, gel bana, gel. Gel, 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 gel. Şimdi ben sana uçmaz mıyım biraz sonra? Az sonra. Şimdi bakayım bir. Yukarıda kal lütfen. Evet, tam istediğim gibisin bebeğim. Atlama aşağıya. Aşağı atlama aşağı. Aşağı atlayınca zevkli olmuyor. Oh, ne güzel yardım ediyorum Titan'ıma. Oh oh oh. Bir de killimizi de aldık. Güzel. Şurada bir avucum daha var. Ben mermilerimi dolduracağım. on altı saniye sonra bana uçana ben de uçacağım. Evet, uç uç gel, bana mı geliyorsun? Gelsene ya. Ya bir gel ya. Gel arkadaş, gel gel gel. Gel. Ne oldu? Hemen aşağı düştün değil mi? Ne aklındaki ne? İçeri kaçmak değil mi? Ama işte yemezler ki. İşte onu yemiyorlar ki. Onu yemiyorlar işte artık usta, o eski taktiklerden. Onu artık yemiyorlar. Biz onu yiyorduk eskiden, aynen. Eskiden biz o taktikleri yiyorduk ama artık yemezler.
Bak, takım da hoşuma gitti. Takım da çok güzel oynuyor ya. Gerçekten kaybetsek bile olsun yani. Önemli değil de. Yani kaybetsek bile takım gerçekten başarılı. Herkesin eline sağlık yani. Takım güzel oynuyor. Şu Titan'a bir uçmak istiyorum. Gel sana bir uçam Titan. Sana bir uçam Titan gel. Gel sana bir tutam uçam. Oo, çok güçlü be. Adam yapmış. Aha, Titan yamuldu. Aha. Ravana bize gelirse canımız da yok. Hakkın rahmetimize kavuşuruz. Evet. Olsun, ben de Titan'la çıkayım biraz. Titan şovu yapayım. Neredesin? Aha. Girmiş beş yüzde. Kamil. Gel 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 gel. Gel dostum gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel buraya gel gel. Öyle bir can basıyorsun ki kendine. Nasıl can bastığın da belli değil. Oh ne güzel bir daha vurdum. Gel bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Teşekkürler. Ha, zaten kaçacağım belliydi. Amacın beni rahatsız etmek. Farkındayım ama yemezler koçum. Aa, biraz açılmamız lazım Acun. Şey Acun diyorum. Almayın. Gel dostum açılalım. Yoksa bu savaşı bize yar etmezler. Bize bu savaşı yar etmezler dostum. Biraz bölgeler almamız lazım. Evet, teşekkürler. Teşekkürler. Buralara kadar gelmişsin, yorulmuşsun. Evet, Doğan seni hiç affeder mi dostum? Evet, kalkanımı açarım. Hiç sıkıntı yok. Vurabilirsin. Ama ne kadar vurabilirsin? Bir kendine gel. Şöyle seni bir fırlatayım. Arkadaşlar biraz yardım, yardım. Lütfen, lütfen biraz yardım. Biraz yardım ya. Ya yardım edin be.
Titan Slayer.
Yani bir yardım etmediler bana. Yapışmış. Kaçak. Şuraya doğru bir kaçak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, bütün bölgelerin hepsini vermişiz. Ne yazık ki savaşı da verdik. Olsun, güzel bir savaştı. Yenilgi oldu. Bakalım kaçıncıyız? Kaç kill almışız? Sanırım bölge alamadım fazla ama ikinci olmuşum arkadaşlar. Bir tane bölge almışım. altı kill'le Evet, ikinci olmuşum arkadaşlar altı kill'le. Hasar olarak en büyük hasarı ben vermişim. Olsun, bugün de War Robot videosu çektik arkadaşlar. Oyundaki sıkıntılar, ufak aksaklıklar, bu güncelleme problemleri, dronlar falan gelecekmiş oyuna. Onlar da gelsin. Daha güzel videolar çekeceğiz. Şu anda biraz zor şartlarda çekiyoruz. Oyuna girmem bile altı yedi seferi sürdü ama olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere.